Ya şimdi belki de üzerinde günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca tartışma yapılacak, komplo teori üretilecek bir kaza bu. Kaza derken de bir olgu var, gerçeklik var. O da İran Cumhurbaşkanı ve İran Dışişleri Bakanı'nın içinde bulunduğu helikopter düştü ve bunlar hayatını kaybetti.
Evet.
Herhangi bir devlet için gerçekten de trajik bir gelişme olarak değerlendirilmesi gerekir ki İran devleti ve toplumu için de aslında aynı trajik veya trajedi, travma oluştu. Bunu zaten sadece uzaktan takip edenler bile görebiliyor. Şimdi meselenin kaza mı veya farklı bir şey mi oldu sorusunu tabii ki yani belki de hiçbir zaman hiç kimse tam emin olamayacak.
Bilemeyeceğiz.
Ama bizler hani evet ifade ettiniz.
Aslında ben soruyu sorarken de bunun hiçbir zaman bilemeyeceğimizi bildiğim halde sordum. Evet.
Doğru, sizlerle daha önce de konuşmuştuk. Yani burada hep tartışma olacak ama biz hani bilim adamıyız, bilimle uğraşıyoruz, verilerle uğraşıyoruz.
Evet.
Elimizde veri olmadıkça o komplo teorilerine çok fazla girmemeye özen gösteriyoruz. En azından kişisel olarak ben böyle bir pozisyona sahibim. Ama olay olduktan sonraki sürece baktığımızda bazı tespitleri yapmak belki de yerinde olacaktır. Bunlardan birincisi, işte siz de ifade ettiniz, daha olayın ilk başından itibaren sert bir iniş ifadesi. Ondan sonra hatta takip edenler açısından pazar günü programdan sonra bizim için çok hızlı geçti.
Evet.
İşte normalde Tebriz'e gitti, gitmedi, bulundu, bulunmadı. 3 helikopter düştü, tek helikopter düştü. 9 kişi hayatını kaybetti, 8 kişi hayatını kaybetti gibisinden çok fazla sayıda böyle manipülatif haberler ve bu haberlerin ana kaynağı da dışarıdan bir müdahale falan değil. Bizzat devlet kanallarının ve devlet ilgili yetkililerinin yapmış olduğu ifadeler. Bir kere burada İran devleti iletişim sürecini çok iyi bir şekilde yönetemedi kesinlikle. İkinci boyutunda yine bu enkaz arama kurtarma faaliyeti noktasında da orada da çok iyi bir hem iletişim hem de kriz yönetimini beceremediğini söyleyebiliriz. İşte enkazı malum bizim Akıncı'nın yardımıyla buldular. Akıncı'nın
Hocam İran çok güçlü bir devlet. Neden burada mesela zayıf kaldığını düşünüyor dünya ülkeleri?
Şimdi Gurbet Hanım, güç dediğimiz şey aslında görecelidir. Bir de çok fazla segmentleri vardır. Hangi açıdan güçlüdür dediğimizde bir devlet geleneği var mıdır? Kesinlikle vardır. O anlamda politik bir, yani siyasi bir duruşu var mıdır bölgede?
Evet.
Kesinlikle vardır. Ama belki binlerce kilometre giden drone olabilir. Diğer alanları ihmal etmiştir. Bu da beklenen bir şeydir.
Bu anlamda söylüyorsunuz. Evet.
Yine bazı şeyler görsel açıdan, yani kaba güç ama şeye de tahvil edebilir.
Güç, yani askeri kaba gücü, yani daha çok olan bir
Normal sivil alanlara tahvil edebilecek bir güç bu.
ama işte yani ekonomisi çok zayıf, kişi başına düşen milli geliri çok zayıf.
Geliri zayıf.
Ya bütün OECD kriterlerine bakın. İran orada çok aşağıda bir ülke.
Çok düşüklerde. Ha bunu sadece
Peki neden biz İran'ı güçlü devlet olarak görüyoruz?
Askeri gücü bizim algımızı değiştiriyor. Yani şimdi neden?
askeri anlamda.
Askeri gücü mü yüksek?
Lübnan'da İran var, Suriye'de İran var, Irak'ta, Yemen'de İran var. Yani bölgeye yayılmış çok ciddi bir askeri gücü, vekil gücü var.
Vekil gücü.
O ona bir güç algısı oluşturuyor. Ama güç sadece askeri güçten mütevellit bir şey değil yani.
Değil. O yüzden işte gücün segmentlerini böyle dikkate almak lazım. O nedenle hani İran'la bazı kişiler hani olaya tamamen siyah ve beyaz şeklinde bakıyor. Halbuki ara tonlarda çok fazla segment var.
Evet.
Gri'nin bir sürü orada ele alabileceğiz tonları var. İran açısından baktığımızda devlet evet geleneği var. Ama bunun nasıl bir yönetime tabi olduğu, yani nasıl krizleri nasıl yönettiği veya yani bakın en basit şey askeri tören, cenaze töreni merasimi düzenleniyor.
Evet.
Yani bizim Türkiye'de askerlik yapan açısından en azından kendim için söyleyebilirim bunu. En başta başladığın zaman ilk yapılan, ilk öğretilen şey disiplindir ve yürüyüş düzenidir. Yani bir yerde askerin gerçekten de eğitimli olup olmadığı, tehlikeli tırnak içinde olup olmadığı intikal düzenine göre bakılır ve buna göre karar verilir. Dolayısıyla hani bu sağ sol adım atmaktan, sol sağ adım atmaktan tutun da intikal arasında kaç metre mesafe veriyor kişiler arasında, ona kadar böyle çok disiplinli bir şekilde eğitim vardır. Askeri cenaze töreninde ki askeri anlamda bir cenaze yani grubu mangası var orada. Dolayısıyla tören mangası var orada.
Evet.
Özel eğitimli kişiler olması lazım. Orada bile hani ayakların uyumsuzluğundan tutun da işte diğer farklı bazı görüntüleri baktığımızda düzensizlikler var.
En olması gereken yerde diyorsun.
Evet, düzensizlikler var. Şimdi olayın bir boyutu var. Üçüncü boyutu yine bununla ilişkin. Şimdi İran devleti veya İran yetkili makamları hızlı veya yavaş bir şekilde bir yere işaret ettikleri zaman, bir sabotaja veya suikaste işaret ettikleri zaman bunun karşılığını vermek zorundalar. Karşılığını yapmak zorundalar.
Vermesi gerekir. Durum değişir o zaman.
Şimdi böyle bir şeyi cesaret edebilirler mi ellerinde yeterli kanıt olmadan? Velev ki ellerinde yeterli kanıt var. Karşılığın hani bir önceki İsrail-İran gerilimi gibi değil. Veya bir önceki Kasım Süleymani suikastı sonrasında yapılan reaksiyon misleme gibi değil. Çok daha ağır olması lazım. Yani bir ülkenin devlet başkanını, cumhurbaşkanını ve Dışişleri Bakanı öldürme iddiası çok ağır bir iddia. Bunun karşılığının verilmesi gerekir. Şimdi ellerinde somut bir kanıt olmadan böyle bir karşılık nasıl yapılabilir?
Evet.
Dolayısıyla çok fazla yine tartışma konusu var. Bizler bunları tartışmaya devam edeceğiz. Ama açıkçası olayın kaza olma ihtimali beni şaşırtmıyor. Olayın kaza olduğu net olarak ortaya çıkarsa çok da şaşıracak bir havada olmayacağım. Beklenebilecek bir şey İran açısından.
Kaza olması mı?
Evet, kaza olması.
Yani yapılan ihmaller sonrasında.
Yani şunu, yani o kadar ciddi problem var ki, o kadar ciddi kapasite eksikliği var ki bu
Tabii.
Bu da olabilir.
bir kaza da olmuş olabilir.
Tabii
Kaza da olabilir.
Olabilir.
kaza da olabilir. Hatta yüksek ihtimalle kaza. Evet.
Enteresan.